Arkadaşlar merhaba. Bugün <laughs> özellikle çok e, yorumlarla, işte özelden mesajlarla çok sorular yönelttiğiniz bir konuda e, fikrimi e, öğrenmek istemişsiniz ve ben de yani birkaç arkadaş olsaydı e, sorun değildi, bayağı bir çok kişi olduğu için e, bu videoyu çekmek istedim. Ben her zaman söylüyorum, üzerine basa basa ilk videodan beri söylüyorum. Ben YouTuber değilim. Ben sporcuyum ve spor eğitmeniyim. E, o yüzden bilgim dahilinde sizlere güzel paylaşımlar, eğitim e, verici paylaşımlar ya da sizi motive edecek paylaşımlar e, sunmaya çalışıyorum ve gayret gösteriyorum. Ve bundan sonra da e, emin olun aynı çizgimi bozmadan devam edeceğim ve hep e, bilgim dahilinde her zaman söylediğim gibi eğitimleri e, devam edeceğim, bilgilendirmeye devam edeceğim sizlere. Şimdi e, birçoğunuz geçen hafta paylaşmıştım Mayweather'la e, Paul Logan, yani e, YouTuber e, bir tane sporcuyla maç yapmıştı. Onunla ilgili e, ben konuşmak istiyorum. Hatırlıyorsanız geçen paylaştığımda Mayweather iyi bir boksör olabilir demiştim ama en iyisi değil. Neden bunu söylemiştim? Belli kanıtı. Hatta e, o videoyu geri dönüp izleyebilirsiniz de arkadaşlar. Ben hep şunu söylüyorum. Mayweather iş adamı ve boksa iş gözüyle bakıyor. Yani iş gözüyle dedim, hani boksu e, tam anlamıyla bana göre yapmıyor. Bilmiyorum sizin düşünceleriniz nedir bilmiyorum ama e, örneğin bir Canelo gibi değil. Canelo gerçek boksör. Mayweather, bakın şu, şunu da söyleyeyim. Birçoğunuz diyecek ya hocam amma da yaptın, Mayweather en iyisi. O senin görüşün arkadaşım. Bana göre boksör kişiliğiyle, antrenmanıyla, özel yaşantısıyla herkese örnek olandır. Ve ben bunu özellikle Canelo'da, e, Pac-Man'de, Golovkin'de, bu tarz sporcularda görüyorum arkadaşlar. Ki e, birçoğunuz belki katılmayabilir ama benim düşüncem bu. Ha, kişilik olarak e, hocam en sevdiğim boksör mutlaka soran olacaktır. Benim en sevdiğim boksör Pac-Man arkadaşlar. Manny Pacquiao yani. Çünkü adam hem özel hayatıyla hem ailesiyle, yani her alanda örnek bir insan. Daha sonra da örnek bir sporcu, örnek bir boksör ve adam yaşına rağmen halen dövüşüyor. Ki yaşı da epey e, var, yanlış hatırlamıyorsam artık kırka dayadı ya da kırkın üstündedir. E, net de bir şey söylemeyeyim, yanlış olmasın. Ve e, bu adamlar varken tutup da ben Mayweather'ı tutmam. Canelo mesela bana göre şu anda en iyi boksör ve o kiloda E, belki e, katılır mısınız bilmiyorum ama o kiloda bana göre gelmiş geçmiş en iyi boksörlerden birisi. Buna zaten Kane, Golovkin'i de dahil ediyorum çünkü o da muhteşem bir boksör. Belki farklı fikirleriniz vardır ama bana göre yani Canelo şu anda muazzam. Ha diyeceksiniz ki Mayweather Canelo'yu yendi. Arkadaşlar şöyle bir durum var. O dönemde Canelo daha yeni yeni star olmaya başlamıştı. O nedenle yani bu e, yenmesi de gayet normal ama şu anda Mayweather istediği kadar antrenman yapsın yenemez. Çünkü dediğim gibi Mayweather biraz daha işin şov kısmında. Şimdi gelelim Mayweather'la YouTuber e, Paul'un maçına. Şimdi arkadaşlar maalesef <laughs> bizim ülkemizde de bu çok var. Yani insanlar artık bu sporu gerçekten de her işe alet etti. Ve bu da e, ben bizzat kendim, hani ben o maçı izlemedim bile. Çünkü gerek duymadım arkadaşlar. Çünkü kazananı belli. Ben e, maçtan önce bir video yaptığımda da söylemiştim. Mayweather kaybedeceği maça çıkmaz. Şimdi hocam diyeceksiniz ki hocam berabere kaldı, adam zorladı. Arkadaşlar bakın e, şu şekilde e, YouTuber Paul'un e, performansı tabii ki iyi. Adam zaten epey bir boks yapmış. Yani bizim Türkiye'deki YouTuber'lar gibi böyle, özür diliyorum ama çakma değil yani, adam gerçek yapmış yani bu sporu. Ya zaten tekniğinden ya da dövüşünden anlaşılır zaten, sizler de izlemişsinizdir. Sadece fiziki olarak değil, adam gerçekten teknik olarak da gayet iyiydi. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Mayweather eğer isteseydi bir roundda, bakın bir roundda işini bitirirdi. Ama şimdi o, o maçtan, o geceden adam para kazandığı için bizde de mesela dünya genelinde böyledir. Zenginler doyumsuzdur. Kazandıkça <laughs> kazanası gelir ve doyumsuz olduğu için de ben yani kendi düşüncem bu, bakış açım. E, o da o şekilde e, maça çıktı ve buna katiyen inanmıyorum. Öyle beş round diyor. Kardeşim bir round dayanamazdı. Gerçekten maç yapsalardı. Ama dediğim gibi şov maçıydı. E, ne oldu? Her iki tarafta milyonları götürdü. E, bizler de bu şekilde e, konuşuyoruz onları. Ama dediğim gibi Mayweather hani e, tabii ki çok çok iyi boksör. Yani sıralamada üstlerde zaten ama bana göre bir Canelo, bir Golovkin, bir e, Pac-Man değil. Şimdi gelelim e, hani bunlarla konuştuk ama bizim Türkiye'de de <laughs> maalesef e, arkadaşlar birçok YouTuber var ama özellikle takipçi kasmak için, ne bileyim işte izlenmek için vesaire e, işte meydan okumalar bilmem e, bir sürü şeyler oluyor. Ha ben e, bunları çok takip etmiyorum. Siz bana söyledikten sonra ya da yorumlarınızdan e, yola çıkarak bakıyorum hani bu kimdir falan. Ya arkadaş <laughs> bilmiyorum da ben mi bu işi e, çok e, hakim değilim bilmiyorum ya da bu arkadaşlar çok çok Benden ileride olduğu için mi yetişemiyorum bilmiyorum ama ben boks adına gerçekten de hiçbir şey görmüyorum. Ve tabii ki hani o haksızlık da yapmıyor. Sonuçta bu işi yapıyorlar. Bu, bu arkadaşların da işi şov ama şöyle bir durum var. En azından şunu yapabilirler. Ee, boksörle YouTuber'lığı ayrı tutabilirler. Çünkü gerçekten boks ya da dövüş sporları çok ayrı. Ee, bunu kaliteli içerikler üreten değerli YouTube'da değerli hocalarımız da var. Onları tabii ki tenzih ediyorum ama genelde genelde boş insanların boş işleri arkadaşlar. Sırf takipçi kasmak için dediğim gibi. Yani benim düşüncem bu. Yani örneğin yani e, <laughs> Mayweather'la maç yapan da YouTuber. Bizimkiler de YouTuber ama adamlar çok fark var abi. Adamların YouTuber'ları bile sağlam çalışıyor yani. Benim düşüncem bu arkadaşlar. Hani tabii ki hiçbir kanalı ben rencide edip de benim haddim değil. Belki de benden çok çok iyilerdir. Ben hep söylüyorum, ben kötü de olabilirim ya da iyi bir hoca değilim. Her zaman eksiklerimi görüyorum ya da sporcu olarak. Ama mümkün olduğunca kendimi geliştirmeye çalışıyorum ve bu şekilde de fikirlerimi sizlere sunuyorum. Lütfen yorum yazarken e, kimseyi rencide edici ya da hakaret boyutunda yorumlar yapmayın. Zaten direkt siliyorum. Yani ben cevap bile vermiyorum ama e, bu konuda dikkat edin. Çünkü bizim kanalımızın böyle bir e, özelliği var. Bilinçli insanlar, e, terbiyeli insanlar var ama arada da çıksa ben zaten hani birine bana çok şükür şimdiye kadar bir şey olmadı ama başkasına bile hakaret boyutunda olduğu zaman ben yorumu siliyorum. Ona dikkat edelim ve düşüncelerinizi bekliyorum bakalım. E, aynı fikirde miyiz yoksa zıt fikirde miyiz? Bu arada boksun e, ana vatanını sormuştum e, yazıda. Onu da e, cumartesi günü yazacağım. Boksun ana vatanı neresi? Boksun modern, e, modern boks nereden çıktı ve dünyaya yayıldı, yayıldı? Onu da e, cumartesi günü güzel bir şekilde yazacağım sizlere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.